Karşımızda 2 milyon Mastery puanlı Yasuo var, Master.
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
<clears throat> Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben Yondaime. Agam nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün midde Lee Sin oynuyoruz agam. Ve karşımızda 2 milyon Mastery puanlı Yasuo var, Master. Ranklar sıfırlanıyor, o yüzden sıralı da Master, Grandmaster, hatta bazen Challenger bile geldi oluyor. O yüzden sıralı girdim agam. Yeni sezonda da rankta hunharca bir tryhard rank kasalım mı? Ne yapalım?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Ben öyle rank işlerini pek sevmiyorum kasmayı. Biz eğlence adam olduğumuz için genelde.
Biz mafya mıyız? İş adamıyız. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim?
Gene sizin isteğinize göre hareket edebiliriz. Yani askerden geldim de böyle bir kas abi dediğinizde bir kısa bir sürede hemen %80 win rate'de falan Diamond 2'ye çıkardıydık hesabı. TR ilk üçüne falan girdiydi o zaman da. Sonra bıraktık, gene aynı antin kuntin skin bilmem neli cartlı curtlu videolara döndüydük. Sizin isteklerinizi değerlendireceğim. Yorumlarda belirtin agam. W'müz sayesinde kurtulduk. Q'yu bir açalım da onu bekleyen ben. Ti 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 ta.
Oh, çok güzel oldu.
Tamam, Q skill açıldı. Bu adamı erken oyunda kesmek lazım aslında, beri bir gelse.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Adam mevzuya ayıkmış, oradan Q atabileceğimize boyun. Adamın minyonları ne biçim vuruyor görüyor musun bana? Bizimkiler de AFK eşek gibi bakınsın etrafa. İlk base'den önce kesmem lazımdı ya bu adamı. <sighs> Abi hindiye kesmem lazımdı adamı ya. Çok geç kaldık. Bizim adam gelir diye lane'i üstümüze çektik. Bir şeyler işledik, olmadı yani. Bir tane pink orada lan, canı boş ver de. Güzel dövdüm adamı. Q yiyince base'e kadar uçuyor adam. Yalandan bir Q tuttursam. Heh. Ne kadar ilginç bir lane geçiyor. Kill yok, bir şey yok. Adam canı azaldım, base'e geliyor filan. Neyse bir tek plate aldık oradan, iyi oldu. Base'e gitmemiş mi lan? De yarı canla gel o diyor. Tamam, flash'ını aldım.
Yat oğlum yat. Flash'a gerek yoktu aslında da W'sünü tahmin ettiğim için flash attım.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Çar oturdu yalnız, farkında mısınız? Neyse erken oyunda kill çıkmadı ama böyle birbirimizi tarttık rakiple. Ben de çok üstüne gitmek istemedim açıkçası. Bir zırh botu alsam iyi olabilir aslında buna karşı ama erkenden şunu stacklemeye kalsam da iyi olabilir. Neyse zırh botu aldım. Çok damage yemeyelim. Çünkü adam da hindi oynamayı biliyor. Ben rakibi tartmak için bir nebze bir de 2 milyon master adam boru değildir diye birbirimizi bir ölçtük.
Muslera ve Volkan.
Bot ne durumda? İyi. Tamam. Totem W ile çıktım. Minyon nasıl Q'nun önüne zıplar? Bir çakçan tokadı minyona. Çok hoş bir durum değil açıkçası bu olay. Yani Thresh'in oradan gelip de beni tutması filan. Aşırı unlucky bir ölümdü yani. Bir de onu keserse Yasuo oyuna geri döner bu arada. İyi, Thresh kesti. Adamlarda eski TT bir Faker var support. Adam 2 milyon da olsa 3 milyon da olsa support'u varken tabii ki biz öleceğiz. Şunu kesin, flash'ı yok. Orada Thresh olduğunu bil. Kanka ne yapıyorsun? Ben geliyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sıkacağım kafasına, geberteceğim gideceğim.
Sok endeki hileyi, aferin. Adamlar Faker kanka. Adamlar dünyanın en iyi oyuncusu bot lane'i pardon. O yüzden böyle ölebiliyoruz. Adam bir cleanse bastı. Ne ignite kaldı ne bir şey kaldı ortalıkta. Gene bizim karşımızdaki adam 0-2. Biz 1-2. Adama ölmez ama motor ediyor karşı bot. <laughs> Adamın attığı ultiye bak.
Yat aşağı. TP geliyor bir de.
Amına o.
Bak, Faker abi adam Faker. Dodge'lanamaz, Q'lar atıyor. Allah'ım akıl fikir ver. Yasuo Lee Sin dedik. 2 milyon dedik. Master dedik. Yasuo'dan hariç herkes var karşımızda. Ben herkese öldük sırayla gittik de.
Bismillah.
Helal lan çocuklar. Kaysa nerede bizim be? Oyun bitti. Kaysa daha yeni geliyor. Elhamdülillah gebere yazdık ben. Kaçtın mısın? Tutun şunu, tutun. Yasuo da attılar oraya. Güzel, Yasuo öldü de. O bizim çocuk da öldü. Bende de shutdown var, ölmedim. Abi takımım varmış gibi böyle niye oynam ben ya? Niye takıma güveniyorsun? Abi takıma güvenmeyeceksin ya. Bu ben oğlu olsa güvenme şu oyunda. Totemin var, at totemin kaç. Adam beri yanaşacak da double atacaksın diye bekleyen adamın aklı ona yeter mi? Hata bende. Adamın aklı onu keser mi yani?
Yasuo vs Lee Sin'e olamadı yani, bir kere kestik adamından sonra aykırlı abi öteki tarafına. Gayet güzel. Adam hortum beri atacak diye dışarı totem double attım bu arada. Gene güzel düşündüm ben de. Ben de adamlar bana gelmeyecekse ben bottan kule alayım. İkinci kuleyi. Bura gelen yok kanka, ben sana bir şey diyeyim, ben bu kuleyi alırım. Oh, 550 gold da oradan geldi. Kaniçen de bitti. Kaniçen'i bir alan da bir. Skor yok ama böyle bir taktiksel bir savaş var farkındaysanız. Salak ne yapıyorsun? Çaldıracaklar baronu da ben olmasam. Jax'ın smite'ı mı yoktu? Adama mı attı smite'ı? Nettiyse Allah'tan yani smite atamadı herif. Yoksa çaldıracaktık yani. Bura gel bura. Dilenme dilenme. Çok güzel. La bu Thresh neci abi la? Biz de iyi oynadık da Thresh nişleri. Kaç amcaoğlu? Kaç da iyi bari. Millet Yasuo'yu kovalıyor da ben 2-3 farm aldım. Orada Yasuo'dan daha çok gold veriyor. <laughs> Daha worth oldu benim için. Baba gel şuraya. Dostu dosta kırdıran combo. Ben zevk aldım ya. Çok kill mil dönmeden mi böyle taktiksel açıdan keyifli bir oyundu bence. Ya umarım siz de keyif almışsınızdır. Hani videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。